Merhabalar sevgili on ikinci sınıf öğrencilerim. Ben klasik hoca nokta com'dan öğretmeniniz Cemal Hoca. birinci dönem birinci yazılı ikinci prova videosuyla karşınızdayım. Sevgili on ikinci sınıf öğrencilerim, hem kazanımlara uygun hem de senaryolara uygun örnek yazılı hazırlayan tek YouTube kanalıyız. Milli Eğitim Bakanlığı birinci dönem birinci yazılılar için beş adet senaryo paylaştı. beş senaryonun tamamını da bulabileceğin tek kanal burası olduğu için bence şimdiden abone olabilirsin diyorum. Bu yazılı örneğimizi ikinci senaryoya göre hazırladık. İkinci senaryoda toplam beş adet soru sorulmasını istemiş Milli Eğitim Bakanlığı diyorum. Lafı çok uzatmadan hemen ikinci senaryoya göre hazırladığımız soruları seninle çözmeye başlıyoruz. Birinci soruyla başlıyorum. Birinci sorumuz metindeki anlatım biçimleri ve metindeki anlatım tekniklerini bulmakla ilgili. Birinci provada anlatım biçimleri ve tekniklerinin farkını sana anlatmıştım sevgili öğrencim. Burada tekrar ediyorum. Anlatım biçimi dediğimiz zaman aklımıza edebi metinlerde öyküleme ya da betimleme gelir. Açıklayıcı anlatım ve tartışmacı anlatım ise sevgili öğrencim nerede kullanılır? Bilgi verici metinlerde ve düşünce yazılarında kullanılır. Anlatım tekniği dediğimiz zaman ise bilinç akışı gibi, monolog gibi, diyalog gibi, geriye dönüş gibi, özetleme gibi, iç çözümleme gibi teknikler aklımıza gelmelidir diyorum. Tekrar sana bunu hatırlatıyorum. Şimdi soruyu okuyorum. Bu parçada yazar kahramanın ruhsal durumunu yorumlamak için hangi anlatım tekniğine başvurmuştur? Bu tekniğin parçanın anlatıma katkısını açıklayınız demiş. Daha sonra da bu parçada kullanılan anlatım biçimlerini yazınız diye sorduk size. Her ikisini de burada tekrar edebilmek için önce metnimizi okuyalım. Bu kamyon, bu gitgide gözünde büyüyen, bütün hislerine alışamadığı ve ezici tesirler yapan korku makinesi kendisini bir kıskaç gibi yakalamıştı. Buradan kurtulmasına imkan olmadığını sanıyordu. Gözleri alev alev olmuş dört tarafına bakınıyor, etrafındaki köylülerin, ön sırada oturan efendilerin hep kendisine baktıklarını, biraz kımıldasa yakasına yapışacaklarını zannediyordu. Alnından yanaklarına doğru terler akıyor ve şakaklarındaki ayva türlerini ıslatıyordu. Sevgili öğrencim, eğer yazar gözlem yoluyla metindeki karakterin psikolojik durumlarını bize anlatıyorsa biz bu parçada iç çözümleme tekniği kullanılmıştır deriz. Peki gerekçelendirerek açıklayınız dedik, anlama katkısını açıklayınız dedik. Bu teknik kahramanın korku ve sıkıntılı dolu ruh halini dışarıdan gözlemle anlatmayı sağlar. Böylece okuyucu karakterin iç dünyasını daha derin hisseder ve daha etkili bir metin elde ederiz diyoruz. Peki parçada kullanılan anlatım biçimleri nelerdir? Öyküleyici bir metin var elimizde. Dolayısıyla öykülemeyi hemen buraya yazıyoruz. Betimleyici ifadelerde olduğu için betimlemeyi de ekliyoruz. Seninle ne yapıyoruz? Hemen ikinci soruya geçiyoruz. İkinci soru metnin üslup özelliklerini belirler kazanımından gelmeli. Dolayısıyla soru olarak sana ne sorduk? Bu metnin üslup özelliklerinin ikisini yazınız dedik. Sevgili öğrencim, böyle bir soruyla karşılaştığın zaman öncelikle şuna bak. Elindeki metin öğretici bir metin mi yoksa elindeki metin edebi bir metin mi? Genellikle biz edebiyat dersinde bu yazılılarda edebi metin üzerinden bu soruları sorarız. Eğer elimizdeki edebi bir metinse artık lütfen aklına şunları getir. Edebi metinlerin özellikleri nelerdi? Onları düşün. Mesela edebi metinlerde kelimeler genellikle mecaz ve yan anlamlarıyla kullanılır. O zaman al bunu getirip aşağıya özellik diye yaz. Edebi metinlerde sembolden Çağrışımdan yararlanılır. O zaman al bunu aşağıya yaz. Edebi metinlerde dil sanatsal işleviyle kullanılır. Edebi metinlerde öyküleyici anlatım kullanılır. Edebi metinlerde betimleyici güzel ifadeler olabilir. Bunları düşün ve bunları yaz. Bunlar dışında neler yapabiliriz hocam? Mesela cümleleri kontrol et. Bazı cümleler kısa olabilir. Bazı cümleler oldukça uzun olabilir. Bazı cümleler sıralı cümleler olabilir. Böyle bir şey gördüğün zaman ne yazacaksın? Farklı cümle türleri kullanılmıştır yazabilirsin. İkilemeler var mı diye kontrol et. Mesela ben hemen şurada bir tane gördüm. Bunu gördüğün zaman hemen aşağıya şunu yaz. Etkileyici olsun diye kelime tekrarlarına başvurulmuştur. Bunlara dikkat edersen bu soruyu cevaplayabilirsin. Şimdi şöyle cevabımıza bakalım seninle birlikte. Farklı cümle türleri kullanılmış dedik. Betimleyici ögeler kullanılmış, sözcük tekrarları ile anlatım güçlendirilmiş, edebi sanatlar ve mecazlar ile anlatım zenginleştirilmiş dedik. Bunların hepsini yukarıda sen de görebilirsin. Mesela betimleyici ögelere bir tane örnek verelim. Metnin tamamını okumayalım. Videonun süresi uzamasın. Üçüncü soruya geçelim sevgili öğrencim. Hemen şurada hafif hafif şıpırdayan denizi gördü dedi. Harikulade güzel bir geceydi dedi. İki misli kadar büyük görünen ay yerinden fırlamış toprağa ve denize adam akıllı yaklaşmış gibiydi dedi. Bir sürü betimleyici ögeyi kullanmış oldu diyorum. Ben videoyu uzatmamak için hemen nereye geçiyorum? Üçüncü soruya geçiyorum. Bu parçada söz edilen kişinin zaman algısını bir örnek üzerinden yorumlayınız. Üçüncü sorunuz metinle ilgili bir soru olacak sevgili öğrencim. Bir yorum sorusu yazmanı isteyecek öğretmenin. Ben bu soruyu daha önce sorulmuş çıkmış bir sorudan aldım. Metnimizi okuyalım bakalım zaman algısı nasılmış? Hele Rosalia için zaman neydi ki? Yetişeceği bir şey değildi artık zaman. Gençliği ötede kalmıştı. Bir trenden el ediyordu. Arkadan sıkma başörtüsü, duru yüzü, çekme gözleri, hüzünle bükülü dudaklarıyla. Tren sarsılarak pamuk tarlalarının arasından geçiyordu ve sarı toprağın ötesinde bir yerde kara bir nokta olarak kayboluyordu. Gençliği buydu ne zaman hatırlasa. Yani metinden hareketle metinle ilgili soru soruyoruz sana. Oldukça basit bir soru. Peki Rosalia'nın buradaki zaman algısı nedir diye sorarsan hemen senin için bakalım. Rosalia için zaman artık akıp giden, yetişilemeyen bir şeydir. Zaman onun için artık ilerleyen bir olgu değil, geride kalan güzel günleri hatırlatan acı bir kaynaktır. Tren metaforu hem zamanın geçiciliğini hem de geri dönülmezliğini simgeler dedik. Örnek cevabımızı da gördükten sonra seninle dördüncü soruya geçtik. Dördüncü sorumuz metinden hareketle dil bilgisi çalışmaları yapar kazanımıyla ilgili. Öğretmenin burada ya imla çalışması yaptıracak sana, ya noktalama çalışması yaptıracak ya da kelimede anlam soracak. Ben birinci yazılıda seninle birlikte detaylı bir imla çalışması yapmıştım. O yüzden şimdi seninle bir noktalama çalışması yapacağız sevgili öğrencim. Sorumuz bariz, bu parçada boş bırakılan yerlere uygun noktalama işaretlerini getiriniz demiş. Hemen şöyle bakıyorum. Bu resmi siz mi yaptınız değil mi? Dedi dedi. Dediden önce getirmemiz gereken işaret nedir sevgili öğrencim? Virgül. Lütfen dikkat et, tırnak içerisine alınmamış alıntı cümlelerde biz ne kullanırız? Virgül kullanırız. Bunu da dedi fiilinden anlarız. Devam edelim. Otelci ağır ve düşünceli. Hayır dedi. Şimdi yine dediden önce bir boşluk olduğu için virgülümüzü yerleştirdik. Sonra şurada bir boşluk gördük. Otelci devam etti. Buraya ne koymamız lazım? Lütfen şuna ve şuna dikkat et. Otelci ağır ve düşünceliden sonra Ne koydu sevgili öğrencim? Virgül koydu. Konuşma çizgisinin hemen üstünde illa iki nokta olmaz. Konuşma çizgisinin üstündeki bir ifade ise, yani tamamlanmamış bir cümle ise o zaman örnekteki gibi virgül koyabilirsin. Ama konuşma çizginin üstündeki cümle buradaki örnekte gördüğün gibi tam bir cümle ise ve cümle bitmişse artık konuşma çizgisinden önce kullanman gereken işaret iki noktadır diyorum. Önemli bir detayı sana burada öğretiyorum. Yoluma devam ediyorum. Bizzat kendisi yapmış. Bir arkadaşı aynayı tutmuş. O kendi eliyle işte bu resimdeki gibi gülümseyerek bizzat kendisi yapmış. Şimdi resimdeki gibi gülümseyerek dedik ama cümlemiz henüz bitmedi. Yüklemi olmayan cümlelerin sonuna ne koymalıyız? üç nokta koymalıyız. Bizzat kendisi yapmış kısmına ise cümlemiz bittiği için noktamızı koymalıyız. Bir de cevap anahtarımızı kontrol edelim. Seninle hemen beşinci soruya geçelim. Ne yaptık sevgili öğrencim? Virgülleri dediden önce koyduk. Sonra cümlemiz tamamlandığı için konuşma çizgisinden önce iki noktamızı koyduk. üç nokta ve noktamızı da yerleştirdik. beşinci soruya geldik. Sevgili öğrencim, sorulardan bir tanesi yazı yazma sorusu ve kazanım çok net. Kazanımda doğrudan Milli Eğitim Bakanlığı konuyu söylemiş bize. Hemen okuyorum kazanımı sana. Öğrencilerden toplumsal değişim, teknoloji ve sosyal medyanın dili nasıl etkilediği hakkında bir yazı yazmaları istenir. Dolayısıyla bu konuyla ilgili en azından beş cümleyi mutlaka aklında tut. Bu soru karşına çıkacak. Öğretmenin sorduğu zaman hemen o cümleleri yaz sevgili öğrencim. Biz de sana ne sorduk? Teknolojik gelişmelerin dilimiz üzerindeki etkilerini konu alan bir paragraf yazınız. Yazınız söz varlığı, bütünlük, konuya yazım ve noktalama kurallarına uygunluk ölçülerine göre değerlendirecektir. Dikkat et, artık on ikinci sınıf öğrencisisin sen. Sana noktalamaya, yazıma uy dememe gerek yok. Burada senin için bir örnek metnim var sevgili öğrencim. Bir paragraf yazınız dediği için bu şekilde yazdım. Bir metin istemedi benden. Giriş, gelişme, sonuç bölümlerine uymama gerek yok. Bir paragraf yazı istiyoruz senden. Dolayısıyla aklında lütfen beş tane örnek cümle tut. Bunu tekrar hatırlatıyorum. Metni sen kendin okuyabilirsin. Ben videonun süresini uzatmak istemiyorum. Sıradaki videomuz üçüncü prova. üçüncü prova videomuzda üçüncü senaryoya uygun bir şekilde hazırlanacak. O yüzden takipte kalmaya devam et ve her zaman olduğu gibi sevgili öğrencim hoşça kalmayı unutma. Hoşça kal.